Evet, güzel bir aşk hikayesiyle bitirelim ana haberi. İş için Amerika'ya giden restoran işletmecisi Ali Kemal Torun dönüşte yalnız değildi. Gönül verdiği Amerikalı kadını da alıp Türkiye'ye dönen Kemal Torun genç kadınla Amasya'da evlendi.
Amasya'ya Amerikalı gelin geldi ama hiç yabancılık çekmedi. Kırmızı kuşağa bağlandı, evden telli duvaklı çıktı. Düğünde de halay çekip göbek attı. Restoran işletmecisi Ali Kemal Torun Türkiye'den Amerika'ya iş için gitmişti. Orada gönlünü Amerikalı avukat Lavinia Acaru'ya kaptırdı. Sonrasında ise çift evlenme kararı verdi.
Vallahi öncelikle çok mutluyum. Eşimin yabancı olmasının, yani yeni bir kültür tanımasının, yeni örf adetler öğrenmesinin, Türk kültürünü daha yakın tanımasından çok mutluyum.
Sevdiği adam için kıta atlayıp Amasya'ya gelen Amerikalı avukat Türk adetleriyle evlendi.
Biz de dans edenleri takip ederek öğrendik.
Turkey çok seviyorum. Türkiye çok güzel.
Amerikalı gelin için kına gecesi de yapıldı. Altın konulmadan avucunu açmadı. Türk oyun havalarına da hemen ayak uydurdu. Güler yüzü tatlı diliyle de herkesi kendine hayran bıraktı.
Allah bir yastıkta <laughs> kocatsın diyelim.